Bir zamanlar yemyeşil ağaçlarla dolu, rengarenk çiçeklerin açtığı cıvıl cıvıl bir köy vardı. Bu köyde herkesin çok sevdiği bir terzi yaşardı. Adı Ali'ydi. Ali ince işçiliği ve yaratıcı tasarımlarıyla tanınırdı. Ancak Ali'nin bir sırrı vardı. Yaptığı ayakkabılar giyen kişinin en derin hayallerini gerçeğe dönüştürebiliyordu. Bir gün güneş parlıyor, kuşlar cıvıldıyordu. Köydeki çocuklar Ali'nin dükkanına doğru koşturdular. Bugün çok heyecanlıydılar çünkü birlikte oyun oynamak istiyorlardı. Ama bir eksikleri vardı: uçmak. Kuşların gökyüzünde süzüldüğünü izleyerek "Ne güzel olurdu, biz de uçabilsek" diye hayal ettiler. Ali çocukların gözlerindeki parıltıyı görünce gülümsedi. "Sizlere bir sürprizim var," dedi. Dükkanın arka tarafına geçti ve büyük bir kutu getirdi. Kutunun içinde parlayan bir çift ayakkabı vardı. "Bu ayakkabılar hayallerinizi gerçekleştirecek. Eğer giyerseniz gökyüzünde uçabilirsiniz," diye ekledi. Çocuklar büyük bir heyecanla sırayla ayakkabıları giymeye başladılar. İlk sırayı küçük Mert aldı. Mavi ayakkabıları giydi ve kalbinde en çok sevdiği anı canlandı. Uçsuz bucaksız bir gökyüzünde, yıldızların arasında zıplamak. Bir anda mavi ışıklar etrafında parlamaya başladı ve Mert hafifçe havalanmaya başladı. "Bakın, uçuyorum," diye bağırdı. Elif pembe ayakkabıları giydi ve bulutların üzerinde dans etmeye başladı. Can, yeşil ayakkabılarıyla ağaçların tepesinde zıplayarak mutluluktan çığlık attı. Her biri hayallerini gerçekleştiriyor ve gökyüzünde özgürce süzülüyordu. O kadar mutluydular ki bu anı asla unutamayacaklarını düşündüler. Ama çok geçmeden çocuklar gökyüzünde o kadar yükseğe çıktılar ki köyün evlerini, bahçelerini göremez oldular. Hemen bir araya gelip Ali'nin sesini hatırladılar. "Hayallerinize dönebilmek için kalbinizden bir şey düşünmelisiniz," demişti. Hızla yere inmek isteyen çocuklar en sevdikleri anıları düşündü. Mert, annesinin ona okuduğu masalları hatırladı. Elif, en yakın arkadaşlarıyla oynadığı günleri düşündü. Can ise ilk kez bisiklete bindiği anı aklına getirdi. Bu düşüncelerle çocuklar hafifçe aşağı inmeye başladılar. Yavaş yavaş alçalmaya başladılar ve sonunda güvenli bir şekilde yere indiler. Ali onları gülümseyerek karşıladı. "Gördünüz mü, hayaller kalpten geldiğinde gerçeğe dönüşür," dedi. Çocuklar Ali'ye sarıldılar ve uçmanın ne kadar güzel olduğunu anlattılar. O an hayallerinin peşinden koşmanın önemini anladılar. Bir süre sonra Ali'nin dükkanı çocuklarla dolup taştı. Her biri bir gün tekrar uçan ayakkabıları giymeyi hayal ediyordu. Ali, onların hayal gücünü desteklemek için her zaman yeni renklerde ve şekillerde ayakkabılar yapmaya devam etti. Her çocuk farklı hayallerini gerçekleştirmek için sırayla ayakkabıları denedi. Günler geçtikçe çocuklar Ali'nin dükkanına gelerek yeni hayaller kurdular. Bir gün Mert Ali'ye şöyle dedi: Ali amca, ben büyük bir astronot olmak istiyorum. Uçan ayakkabılarım sayesinde yıldızlara gidebilir miyim? Ali gülümseyerek yanıtladı. Elbette, hayal ettiğin her yere gidebilirsin. Yeter ki kalbinde o hayali taşı. Bir başka gün Elif, "Ben bir prenses olmak istiyorum" diye heyecanla bağırdı. Ali ona özel bir çift altın rengi ayakkabı yaptı. Elif ayakkabıları giyince bir prenses gibi hissetti ve hayallerindeki sarayda dans etmeye başladı. Çocuklar her gün yeni hayaller peşinde koşarak Ali'nin dükkanında toplandılar. Uçan ayakkabılar sayesinde hayal güçlerini geliştirdiler ve birlikte daha fazla macera yaşadılar. Artık yalnızca uçmanın tadını almakla kalmıyor, aynı zamanda hayallerinin peşinden koşmayı da öğrenmişlerdi. Ve bir gün köyde büyük bir festival düzenlendi. Herkes çocukların hayallerini kutlamak için toplandı. Ali çocuklara özel bir gösteri hazırladı. Her biri sırayla sahneye çıktı, hayallerini anlattı ve uçan ayakkabılarıyla dans etti. Mert yıldızların arasında, Elif prenses gibi, Can ise en yüksek ağaçların tepesinde zıplayarak herkesi büyüledi. Festival boyunca Ali'nin dükkanının etrafında bir kalabalık oluştu. İnsanlar çocukların hayallerinin gerçeğe dönüşmesini izlerken gözleri parlıyordu. O gün herkes hayal etmenin ne kadar önemli olduğunu anladı ve böylece renkli hayaller ormanında hayallerin gerçeğe dönüşme gücüne sahip bir terzi ve onun sihirli ayakkabıları çocukların kalplerinde sonsuza kadar yaşadı. Uçan ayakkabılar yalnızca gökyüzünde değil, çocukların hayallerinde de süzüldü.